Bildiğiniz en sağlıklı vegan yemek hangisi? Peki ya en sağlıklı 5 tanesi? Şimdi size en sağlıklı 5 vegan yemeği göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci sırada kinoa salatası var. Protein ve lif kaynağıdır. Üstelik antioksidanlarla doludur. İkinci yemek avokado tost. Sağlıklı yağlar içerir. Yapımı da oldukça basit. Üçüncü olarak mercimek çorbasını unutmayalım. Demir ve protein deposu. Özellikle kış aylarında vazgeçilmezdir. Dördüncü yemek sebzeli kısır. Bol vitamin ve mineral içerir. Tadı da harikadır. Ve son olarak 5. sırada nohutlu sebze sote. Bitkisel protein kaynağı. Renkli sebzelerle görsel şölene dönüşür. En sevdiğiniz hangisi oldu? Daha fazlası için abone olun ve beğenin. Bu vegan yemeklerden birini seçerek sağlıklı beslenmeye başlayabilirsiniz. Neyle başlayacağız? İlk olarak humuslu sebze tabağı. Protein ve lif dolu. İkincisi, kinoalı sebze dolması. Glutensiz ve vitamin deposu. Üçüncü sırada avokadolu tacos. Sağlıklı yağlar ve taze sebzeler içerir. Dördüncü olarak mercimek çorbası. Düşük kalorili ve besleyici. Son olarak meyveli chia pudingi. Tatlı ihtiyacınızı giderir ve enerjinizi artırır. Hangi tarif ilginizi çekti? Yorumlara yazın. Sağlıklı beslenmenin tadını çıkarmak için abone olmayı unutmayın. Bu tariflerle enerji dolu bir yaşama merhaba deyin.